Değerli masifustası.com takipçileri, İstanbul'dan Gökay Bey için %100 fırınlanmış ladin ağacını üretmiş olduğumuz Kastor Masif koleksiyonumuza ait 9 çekmeceli masif çalışma masası ürünü görüyorsunuz. Üründe fırınlanmış ladin ağacı kullanıldı. Hiçbir şekilde MDF, suntalem, kaplama gibi malzemeler kullanılmadı. Bu modelin Kastor Masif koleksiyonumuzdaki çalışma masası modelinin daha değişik ölçülerde, daha değişik ağaç renk türlerinde ve daha değişik renklerde üretimi ve tanıtımını yapmıştık. Bu ürünü dediğim gibi ladin ağacına ürettik Gökay Bey'in isteği üzerine. Üründe 9 adet çekmece var. Şöyle gösterelim. Çekmecelerde çift açılım frenli tandem ray sistemi kullandığımız için çekmeceler sonuna kadar açılıyor. Hızlıca kapatsak bile yavaşlayarak kapanıyor. Böylece uzun seneler boyunca sorunsuz kullanım sağlıyor. Üstteki sümen altı çekmeceler biraz daha yükseklik anlamında sığ, içi biraz daha dar. İçerisine evrak vesaire koymak için kullanılan çekmece türleri oluyor genelde sümen altı çekmeceler. Değerli, önemli evrakların içine konulabilmesi için ürün çekmecelerine, üstteki sümen altı çekmecelere gördüğünüz gibi kilit sistemi de koyduk. Şu anda mesela kilitlenmiş halde. Şu anda açılmış halde. Aynı şekilde hem ortada hem de ürünün sağında yine çekmeceli kilitler, kilitli çekmeceler var. Burada da yine çift açılım tandem çekmece rayı kullanarak üretmiş olduğumuz çekmeceler var. Ürünün üzerine ceviz renk uygulaması yaptık. Gökay Bey'in isteği üzerine. Hem ürünün rengini hem üründe kullanmış olduğumuz ağacı korumak içinse ipek mat cila ile cilaladık. Şöyle arka tarafını da çekelim. Gayet güzel şık bir ürün oldu. Çekmece kulplarında antik formda paslanmaz pirinç, düğme kulplar kullandık. Şimdi bu ürünün İstanbul'a sevkiyat aşamasına geçiyoruz. Gökay Bey'in uzun yıllar boyunca mutluluk içinde kullanmasını temenni ediyoruz ürünü. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.